Hazır İstanbul'a gelmişken İzmir'de olmayan şeyleri deniyorum. Başta Hindistan yemekleri geliyor. Taj Mahal diye bir yerden yemek söyledim. Şimdi bakalım içinde neler varmış. Sarımsaklı ekmek. Şöyle bir şey. Şöyle bir sos. Şöyle bir tane daha sos. Şöyle bir şeyimiz var. Bunun adı onion pakora'ymış. Burada samosalarımız var. Yani yok yok yani böyle bir şey yok. Zaten daha önce Arabistan'da yaşadığım için bu kültüre çok uzak değilim ama yine de Hindistan yemekleri çok çok daha farklı ya. Bunun adı da chicken biryani'ymiş. Görüntüleri gerçekten o kadar iştah açıcı ki hepsini yudumlamak istiyorum yani. Çok güzel. İçinde et yok bu arada, bu vejetaryen samosa. Mücver gibi ama.